Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Elişi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Abone olmak isteyen arkadaşlarımız varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basınca ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorum da yaparsanız çok sevinirim. Zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz tekrardan tasarım. İğne oyasına bakıp sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. Hem gösterişli oldu hem de bir o kadar şık duruyor. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Çengelli iğnem var. Modelimiz fiyonklu. Tekrardan fiyonklu modelimiz var. Hem gösterişli hem de bir o kadar şık duruyor dediğim gibi. Çengelli iğnemin uçlarını kesmiştim. Onu modellerde kullanıyorum. Fiyonk yapımında kullanıyorum arkadaşlar. Ben hemen şöyle bırakayım. İğnemizi ay konuşamadım. İğneye de ihtiyacımız var. İpime geçirmiştim önceden iğnemi fiyonkumuz için. Fiyonklar için arkadaşlar dediğim gibi her zaman söylüyorum. İğne oyası bilmenize gerek yok. En kolayından sizlere göstereceğim. Ben hemen modelimi göstereyim. Sizlerle birlikte sonra yapımına geçeriz. Bugünkü modelimiz. Gördüğünüz gibi çok da şık, çok da güzel, çok da gösterişli duruyor arkadaşlar. Kalıp gibi de duruyor. Arka görünümü bildiğiniz gibi modellerimi ütülemiyorum. Hemen şöyle arasına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane fil dişi yaptım. İstediğiniz aralıklarla, istediğiniz renklerde, istediğiniz tülbentinize yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk tabatıya, tabatılarımı da iki tane zincir çekerek tığladım arkadaşlar. İlk tabatıya ipinizi sabitlediniz. üç tane zincir çektik. Hemen ilk tabatıya girdim bir. üç tane zincir, ikinci tabatıya. üç tane zincir, üçüncü tabatıya girdim. Açıldı arkadaşlar. Üçüncü tabatın içindeyim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Hemen çevirelim. Bir tane bırakıp ikinciye giriyorum. Kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattık. Çevirelim. Tekrardan yuvanın içine giriş yapıp kapattım. Zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane zincir çektikten sonra yuvanın içine girip kapattık. Oraya ilmek yapacağız. dört, beş, altı, on üç, on dört, on beş ve on altı. Aynı yere girip kapattık. İki tane ilmek yaptık arkadaşlar. beş tane olacak. Onları da on altı tane zincir çekip yapıp gelelim. beş tane ilmek yaptık arkadaşlar. İşlem aynıydı. on altı tane zincir çekip beş tane ilmek yaptık. Tekrardan bir tane sık iğnesiyle giriş yapalım. Ve hemen alt taraftaki tabatıya da girip kapattık. Burada bir, iki, üç tane zincir.
Yanına girip kapattım. Fil dişi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yanındakine girip kapattım. üç tane zincir. Çevirip tepesine girip kapattım. altı, yedi tane zincir çevirelim. Yanındakine girip kapattım. beş tane zincir tekrardan yanındakine girip kapattık. üç tane zincir çevirelim. Tepesine girip kapattım. altı, yedi tane zincir. Aradaki çimenlerimiz girip kapattık. Tekrardan beş tane zincir yanındakine. üç tane zincir çevirip tepesine. yedi tane zincir yanındakine. beş tane zincir tekrardan yanındaki tabatıya. üç tane zincir tekrardan çevirip tepesine. yedi tane zincir tekrardan çevirip yanındakine. dört, beş tane zincir tekrardan yanındakine. üç tane zincir çevirip tepesine. yedi tane zincir ve çevirip tekrardan yanındaki tabatıya. Şöyle hemen bakalım. iki, dört, beş tane fil dişi yaptık. Fil dişi yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı bir, iki, üç tane zincir, ikinci tabatı bir, iki, üç tane zincir, üçüncü tabatı ve burada yedi tane zincir çekip tekrardan çeviriyorsunuz ve modelinizi şöyle alt tarafını tekrardan kuruyorsunuz. Yazmanızı kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçiyorsunuz. Sonra da fiyonlarınızı da ekliyorsunuz. Hemen biz üst tarafına geçelim. Tekrardan sarı ipimizle başlayalım. Hemen ipimizi alalım. Tığımızı ipimizi sabitledikten sonra ilk ilmeğimizin tepesine giriyorum. Girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir tığıma ipimi alıp ilmeğin içine girip şöyle iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir arasına girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir aşağıya girip kapattım. Şöyle arasına ben bakacağım arkadaşlar çünkü bir, iki tane zincir çektikten sonra tekrardan yandakine geçip kapattım. Modelimi daha önceden çıkartıyorum. Aradaki zincirleri kafam takıldı arkadaşlar. Şöyle ben bir bakayım, yanlışlık olmasın. Tamamdır. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir tığıma ipimi aldım. İlmeğin içine giriyorum. iki aldım, iki aldım.
beş tane zincir şöyle tepesine girip kapattım. üç tane zincir şöyle aşağıya tekrardan girip kapattım. iki tane zincir üçüncü ilmeğe geçip kapattık. üç tane zincir tığıma ipimi alıp aynı yere girip iki aldım, iki aldım. beş tane zincir girip kapattık. üç tane zincir tekrardan aşağıya. Arasında da iki tane zincir diğer ilmeğe geçtik. üç tane zincir tığıma ipimi aldım. Aynı yere girip iki aldım, iki aldım. beş tane zincir tekrardan tepesine girip kapattım. üç tane zincir ilmeğin içine. Tekrardan arada iki tane zincir ve son ilmeğin içine geçtim. bir, iki, üç tane zincir. İşlemimiz aynı. iki aldım, iki aldım. beş tane zincir ve tepesine üç tane zincir ve aşağıya. Kapattık. Bir tane de zincir. Hemen ipimizi alalım. Şurada ipimi yakmamıştım, açılmamış. Açılmasın inşallah. Şöyle hemen üst tarafına da şöyle minik minik yapraklar yaptık diyelim. Tekrardan yeşil ipimizle devam edeceğiz. Hemen şöyle iğnem vardı şurada, biraz ileriye alayım iğnemi. Tekrardan tığımıza ipimizi sabitledik. Sabitledikten sonra hemen tekrardan ilmeğin içine giriyorum arkadaşlar. İlmeğin içine girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. üç tane zincir. Şöyle tepesinde beş tane zincir çekip yuva yapmıştık arkadaşlar. Oraya giriyorum. Oraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan tepesine girip kapattım. beş tane zincir. Tepeye girip kapattım. Tepeye girip kapattık. Minik çiçekler yapacağız. üç yaprağımız oldu. beş tane zincir. Tekrardan aynı yere girip kapattım. dört, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Şöyle tepesine minik çiçek yaptık. Tekrardan şuradan bir, iki, üç tane zincir arasına araya girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir tepesine geçiyorum, kapattım.
Tekrardan beş tane zincir girip kapatıyoruz. beş tane zincir, iki tane kirpik, beş tane zincir, aynı işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. üç, beş tane zincir ve dört, beş tane zincir. Şöyle hemen bakalım. beş tane tekrardan yaprak yaptık ve kirpik. üç tane zincir tekrardan araya girip kapattık. Tekrardan üç tane zincir, diğerinin tepesine geçip kapattık. beş tane zincir tepesine giriyoruz. Tekrardan beş tane zincir. Böyle devam ediyoruz. İşlemimiz böyle arkadaşlar. Yapalım, tepesine gelelim. Sonra fiyongumuz var. Sonra da son işlemimize bakacağız. üç tane zincir aşağıya. üç tane zincir tepesine. Modelimiz gördüğünüz gibi çok da hoş oluyor arkadaşlar. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu renkleri tercih ettim. Bildiğiniz gibi ben model gösteriyorum. iki, üç, dört, beş. Sevdiğiniz, yakıştırdığınız renklerinizi, yazmaları, tüm renklerinize yapabilirsiniz. Girip kapatıyoruz. beş tane zincir tekrardan tepesine girip kapatıyoruz. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. İşlemimiz aynı. Girip kapattık. Tekrardan üç tane zincir. Son köşeye de geldik arkadaşlar. Oraya da yapalım. üç tane zincir tepesine tekrardan giriyorum. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç kirpik oldu. beş şöyle dört, dört, beş ve beş tane kirpiğimiz oldu. Burada da bir, iki, üç tane zincir tekrardan aşağıya ilmeğin içine girip kapattık. Bir tane de zincir ve ipimizi burada alalım. Sonra da hep birlikte fiyongumuzun yapımına geçeceğiz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor. Hemen fiyongumuzun yapımına geçelim. İğnemiz geçirmiştik zaten, göstermiştim bunu arkadaşlar.
Hemen şöyle tahminen iğnemin tarafından biraz ipimi bırakıyorum. Şöyle çengeli iğnemi aldım arkadaşlar. Üstüne geçirdim. İpimi tutuyorum. Saracağız. Dediğim gibi iğne oyası bilmenize gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç defa doladım arkadaşlar. Tutalım. Çıkmasın. Hemen şöyle biraz da sıkıştırdım. Şöyle dikkatlice tuttum. Arasından böyle çengeli iğnemin ortasından geçirip tekrardan parmağımın arasında aldım iğnemi tutuyorum arkadaşlar. Diğer ipimi iki defa doladım. Hemen şöyle çekiyorum. Ortasına getirip ipimi sıkıştırdım. Sıkıştırdıktan sonra iğnem şöyle dursun arkadaşlar. Diğer ipimizi alalım. Hemen diğer ipimizi alıp fiyongumuz hazır. Şöyle hemen modelimizi alalım arkadaşlar. Modelimizi aldık. Şuraya arasında bir tane tabatı bırakmıştık. Oraya arkadaşlar. Oraya girdim. Şöyle hemen şunu şöyle alalım arkadaşlar. Tekrardan şöyle iki defa doladım. Çekip tekrardan sıkıştırdık. Hemen şöyle. Biraz daha sağlam olması açısından dilerseniz bir defa daha girebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle. İpimiz zaten şöyle iğnemizin üzerine geliyor. Diğer ipimizi de iki defa doluyoruz. Tekrardan sıkıştırdık. Hemen bitirdikten sonra da şöyle hemen firketimizi alıyoruz arkadaşlar. Çengelli iğnemizi de aldık. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş, çok da güzel, çok da kibar duruyor. Hem de bir o kadar gösterişli. Bugünkü modelimiz arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. Severek yaparsınız arkadaşlar. Bir hatamız, bir kusurumuz varsa da affola. Diğer modellerimde de söylüyorum arkadaşlar. Ütülerken şöyle arka tarafından bir tane tülbent koyup ütüyü basıp kaldırın. Şöyle üstünde gezdirmeyin. Modelleriniz bozulmasın. Gördüğünüz gibi kalıp gibi de duruyor arkadaşlar. Ütüsüz bile çok da hoş, çok da güzel duruyor. Bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Bir hatamı, bir hatam, bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.